Bugün yer altı savaşı oynuyoruz. Hemen öldük arkadaşlar. Neyse.
Çünkü sen oraya oraya zaman kendi kazandı.
Hayır. Ne? Evet arkadaşlar. Bakalım kim yendi? Biz yenmişiz arkadaşlar. Ama niye mavi takım şeyler gösteriyor? Hemen koş. Nilsu'yla beraber çekiyoruz tabii ki de arkadaşlar.
Çünkü o benim kardeşim.
Neyse, evet arkadaşlar. Hemen şuraları kazanalım da puan alalım. Point. Point. Point alalım. Point. Koşmuyor bazen arkadaşlar. Ya kılıç niye aldım? Neyse. Ha, güldü mü? Ay, pardon arkadaşlar. Kaptırmışım kendimi. Neyse, öldü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Oh. Ya.
Şu Ahmet Miriam biraz
Şu Rip de çok fena. Rip rip rip. Yeter artık. Adı da çok kötü.
arkadaşlar benim burada çok fena benim yazık tutuldu.
Hop. Oh. Oh. Arkadaşlar ben öldürecektim. O öldürdü. <laughs> Neyse. Altımızda birisi var. Şurada da birisi olmalı. Bakalım.
Çünkü ben ikisini de canını yarıma götüreceğim.
Erik nerede? Oy seksenden. Ama vurdum, öldü. Uy yüzden ne oluyor bana? Harika gidiyorum.
Bunda bana bir şey oldu.
Bir dakika. Ne oldu?
Gözümü soktum, gıcık gıcık sesler çıkıyor.
Bana da oluyor. Neyse. Ay. Evet, devam ediyoruz. Like atıp abone olmayı, zillere basmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bu videonun devamı gelmesi için like atacaksınız, abone olacaksınız, zillere basacaksınız.
Bu kadar.
Bu kadar. Sizden çok bir şey istemiyorum ki. Üç tane şey istiyorum. <laughs>
Yorumlarda hangi oyunu çekmemizi istiyorsanız onu yazın yani.
Aynen. Bak o çok önemli.
Hı hı.
Kimse yorum yapmıyor.
Bazen ne çekeceğimizi de bilemiyoruz.
Aynen diyoruz ki ne çeksek arkadaşlar için. Yani bunu yok ya, bu olmaz. Bunu bu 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 öyle karışıyor işte arkadaşlar. O yüzden siz yazın bize, tamam mı arkadaşlar? Yorumlara yorumlara. Fatma gel buraya. Fatma öldü. <laughs>
Ne bayrağımızı aldılar yani.
Ne? Kimse niye bana bunu söylüyor?
E niye hala koymadılar?
Oh, ben öldürdüm.
Oh. Kim almış peki?
Şey L S L L S R bir.
Tamam anladım. Hoppa. Hemen pointimizi aldık. Harika oynuyorum var ya. Arkadaşlar harika oynuyorum. Aa, bana tek attı.
Harika oyun.
Tek attı bana arkadaşlar. Tek attı, tek attı. Düşünebiliyor musunuz? Tek.
Ay dondum. Hayır.
Hayır, kaçırıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Sırtını almış. Böyle diye kaçıyor.
Şu Fatime çok fena fena.
Fatma mı? Ya.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar. Şu şunu öldürmeliyiz. Oh öldü. Bu öldü. Oy. Şu. Aa arkadaşlar neyi vurdum onu vuramadım. Herkesi vuruyorum da onu mu vuramıyorum? Oy. Oy yüzde. Yüz. Oy.
Nida bayrağımızı ele geçirmişler alıp.
Hayır. Koymuşlar mı?
Evet.
Hayır ya.
Ben Nida'ya can bastım arkadaşlar.
Oy yine yüzde yüz.
Değil mi Nida?
Hı hı. Uy. Aa. Ama arkadaşlar çok iyi oynamadım. Bu combo attım.
Nida yükleri ne kadar kaldı?
yüz yetmiş üç. Ay.
üç yüz otuz iki.
Hmm. Arkadaşlar şurada birisi mi? Çıksın o yukarı. Onu öldüreceğim.
Ben gizli geçit kazıyorum.
Şuradan gidelim o zaman arkadaşlar.
Nida ben gizli geçit kazıyorum.
Hı, tamam. Gel buraya, ne yapıyorsun sen? Hoppa ölürsün işte öyle.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Bu videoların devamı gelmesi için like atıp abone olun.
Evet arkadaşlar.
Oy ya of, Ahmet Miray'im çok fena arkadaşlar. Ama şimdi görecek o gününü, görecek. Görecek, ben öyle bir öldüreceğim ki. Ya arkadaşlar şunun canına bakar mısın ama niye bu kadar ölümsüz gibi sanki? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben gizli geçitten gidiyorum. Burayı kazmışlar.
Benim yaptığım mı?
Bilmiyorum, bir tane köşeden.
Evet ben yaptım.
Ama büyük açılmış.
Evet.
üç iki boşluk var yani.
Evet bazenlerde öyle.
Hı. Şurayı da kazalım. Şurayı da. Hoppa şimdi geldik. Bayrağımız çalındı. Şimdi sizin bayrağınız çalınmayacak sanki. Gelin bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bayrağın pom.
Tamam. Ah vuramadım. Görmesinler beni yeter. Ah. Ah. Oh can bastım.
He Nida, senin girdiğin ki benimki değilmiş.
Hoppa. Oh çok teşekkürler.
Hayır Nida, ne diyorsun?
Ha onlar mı yaptı? <gasps> Hayır ya. Of bay bay. <laughs> Ya bak gıcık adam, seni öldüreceğim ben.
Bir de tam benim önümdeydi biliyor musun?
Ya biliyor musun bende de ne oldu biliyor musun? Tam bayraklarını aldım, kaçırıyorum. Öldüm. Tek ben mi öldüm?
Ben de öyle.
Bak Yusuf, ben şu yandaki geçitten gittim.
Sen bayağı büyükten geçmişsin. Ben küçüğünden.
Uy minnacık canım kaldı.
Ay, kim öldürdü ya?
Uy seksenler.
Evet arkadaşlar.
Uy gördünüz mü arkadaşlar?
Görmedik.
<laughs>
Ben görmedim yani. Nida, birisi benim yaptığım geçiti komple kazmış.
Ne? Gözüküyor mu peki?
Hı hı.
Ya of.
Hem de bizim takımdaki biri.
L L S R Aktire bir seni mahvedeceğim ben, göreceğim.
Hı, o adam.
Gizlice geldiğini sanıyorsun ama ben seni sanki görmedim. Gördüm ama bir anda çıktığın için öldüremedim. Göreceğim sen şimdi. Ay çok değdi bana. Gel. Gel hadi. Kaçarsın işte öyle. Ay güya buraya gideyim. Fırlayacağım biliyorum. Oh ne oldu ne oldu? Hı, işte öyle. Bak. Ah, ah, ah.
Ya geliyorum ben.
Şurada birisi var. Nilsu yanıma gelmiş. Ay.
Ay!
Şurada birisi var. Kim dedi? Ben dedim.
Hı, L S R.
Nilsu yardım et bana.
Zaten yanmadım.
Canım bas.
Burada L S R.
Tamam can bas bana çabuk.
Öldürdüm.
Can bas bana. Oh teşekkürler. Uy tam yüzden vurdum.
Uy.
Bu oyunda proyum. Aa biz de onlarınkini çalmışız. Ya ne yapıyorsun kız? Koş koş koş.
Öldürmeye bak.
Koş koş koşsana, ne yapıyorsun Allah'ım. Yusuf biz bunları öldürmeliyiz mecbur gelenleri.
Aa, ben yukarı çıkıp pusu kuracağım ki bizimki ya ölürse.
Aa ben de doğru.
Bizimki ya ölürse ya da.
Ben de öbür yere geçiyorum, tamam mı?
Yani oraya kimse bakmıyor.
O herkes bizi öldürüyor. Biz onları öldürmeyelim.
Biz böyle bir atlayacağız sonra bizim kağıdını. Sen de atla.
Herkes de pam pum pim gidecek.
Birimiz atladığında öbürkü de korumacı olarak atlasın ama.
Aa, şurada bir tanesi.
Kimsenin de rolü.
Neyse yukarıdan vuralım. Ay düştüm ben aşağı.
Bizimki hala çalınıyor.
Evet çünkü ben gördüm kim çaldığını. Hayır ya.
Hayır ya.
Of o kadar buraya geldik.
Ben de o kadar bayraklar şimdi oldu.
Niye? Bay bay hayatım.
Bak.
<laughs> Gıcık rip sen göreceksin.
Bak bir de ne yapıyor ya?
Bak gel, gel buraya. Gel buraya, sen akıllanmadın değil mi? Sen akıllanmadın değil mi? <laughs> Oh geberirsin. Ay. Ya nereden çıktın karşıma?
Sen kimin kardeşini öldürüyorsun? Kim kardeşini öldürüyorsun? Kim kardeşini? Geldi de ona dalga geçelim.
Yusuf delirdi. Ben geçene kadar. Oha.
Ah aşağıda ünite etkisi var.
Bir dakika arkadaşlar. Şu an oynayamıyorum. İşim çıktı. Heh. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Zilleri de basmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bunu unutmayın asla.
Arkadaşlar ben üç kişi öldürdüm. Şu an.
Abone olmayı unutmayın. He.
Ya bizim takımdaki çok güçlü kılıçlı olan kişi öbür takıma geçmiş.
Ay. Of evi.
Evet işte o bizim takımdaydı eskiden.
Ne?
Evet.
Hiç haberim yok. Bir dakika.
Hı, öldürdüm abi. Ben hep giderken mermi atıyorum.
Ya bu ne? Niye girdim? Heh. Tamam.
Tam
O dokuz yüz T L'miz var. Sonra yükseltmelere bakarız. Arkadaşlar şurada birisi var.
şu anda üç kişi öldürdüm ha.
O adamı asla öldürmezsin. <laughs> Ne dedim?
Ama minnacık
Oy tam yüzden.
Nükleere kart kaldı.
Ya neyse dur şimdi bakın.
Söyle.
Aa, eviye.
Söyle.
Ne söyleyemem dur.
Niye görmüyor musun?
Hı?
Görmüyor musun?
Bekle.
Ya.
Ya cip.
Nerede o? Ay buradalar.
Kaç kaldı?
Yani ben ne bileyim, dur. Şu an çok yoğunum. Bak öldüm işte. Ölmüştüm zaten senin yüzünden. Hep senin yüzünden. Oh, nereden çıktınız? Of! R P.
Kaç kişi geldi? Ya.
Şu Rip çok gıcık.
Bir de evi.
Evi.
Ya ben Rip'i öldürebiliyorum aslında.
Uy, öldürdüm. Tam zıplarken.
Kaç kaldı? Hadi şimdi sıkıştıralım.
Ya dur. Şu Evi'yi öldürmeliyiz. Bir dokunduğunda gidiyor zaten. Evi gıcık.
Kıracağız. Ya.
Eh, dostları da geldi.
Diğer, diğer sıra geldi. Bir daha gelmiş.
Ya dokunuyorlar, gidiyorum. Dokunuyorlar, gidiyorum. Bu nedir? <clears throat> Ya. Yüksekten ama.
İlk beni öldürecekler, sonra yiyecekler.
Uy geber. Uy öldü. Öldürdüm.
Abi.
Uy!
Böyle Nida sana güzel bir taktik öğret. Gel benim de canım az hazır bas, basayım sana da.
Benim canım az mı ki?
Hı, fulledim.
Ama teşekkürler. Ah, ay nereden vurdu o ya? Nereden vurdun sen bana?
Bela mısın başıma?
<clears throat> Bela mısın başıma?
Nereden vurdun sen?
Nereden çıktın karşıma?
Ben bak Nida sana çok güzel bir taktik vereyim.
Ah!
Bak birisi gelirse kılıcını vurmamasını istiyorsan gideceksin ona vurup
Yeter! Bekle Nilsu, aşağıda su var. Ölüp de duruyorum.
ay
Yeter ama ya. Eviye yeter senden. Çektiğimiz nedir? Bu ne?
beni öldüreceğim hadi.
Doğduğum an vurdu bana. Ah! Eviye!
Nida sana da attım. Can
Ya can basıyor ama ya.
kaç tane can basması? He.
Upuzun.
Natina üç kişi aynı anda daldılar. Bizimkiler de kaçıyor.
Uy.
Gel.
Siz kime dalıyorsunuz ya? Şimdi ben nükleer patlatmadım mı Eviye? Ha? Nükleer patlatmadım mı? Öl. Ne oldu Eviye? Ne oldu? Kazayım sizi hatta. Hadi. Hop hop. Oh. Listeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bir sürü kişi öldürdüm.
Ama hala onlar daha fazla.
Nasıl olabilir ya? Bizimkiler çok ölüyor.
Bir de şey yapıyorlar. Birisi bayrağı gelmiyor, korkup kaçıyorlar.
Korkak bizimkiler. Tek biz Nilsu'yla oynuyoruz.
Baksana ben ölsem bile direkt canımı ortaya koyup yine gidiyorum.
Ben mi? Hatta cam basıyorum.
Ölünce sanki bir daha canlanamıyorsun Brawl Stars'taki Knockout gibi.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi yükseltmelere bakalım. Kılıcımızı bir sürü yükseltelim.
Arkadaşlar üç dakika sonra bitireceğiz videoyu. Bu son el çünkü çok uzun sürüyor hemen elince.
Evet arkadaşlar. Ama devamı gelecek.
Ay aşağı inmeyin sakın.
Devamı gelecek. Üzülmeyin.
Yorumlara hangi oyun isterseniz.
Oo, ne oldu ne oldu ne oldu? Hoppa ezelim. Hayır, bayrağımızı kim çaldı?
Eviye çağırın.
Oo hayır. Ya bizden sonra.
Ama ilk eviyeyi öldürdüm.
Hep onlar yapıyor. Bizimkiler hiç yapmıyor. Pam ya.
Ben onu öldüm.
Tam onu öldürecektim.
Ama ben bir daha doğdum hemen.
Ne?
Çünkü ben Eviye'yi önceden ölmüştüm.
Sen şey yaptın mı? Nükleerle mi doldurdun?
Hayır. Daha iki yüz kırk var.
Of. Benimki bile yine de dört yüz otuz yedi. Ya bizimkiler korkan teki. Korkak bizimkiler. Korkmasanız ne oluyordu?
Bak ben seni kılıçla öldürdüğümü hep görüyorsun değil mi?
Ya bak Natia, Natina, Nanita çok garip bir ad. Garip adları çok yani okuyamıyorum. Şaka şaka okumayabiliyorum.
Yaklaşık yirmi.
Ama niye garip adlar koyuyorsunuz?
Evet arkadaşlar iki dakika kaldı videonun bitmesine.
Arkadaşlar üzgünüz.
Ama bu videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olup bildirimlere basın.
Evet. Arkadaşlar ben ve Nilsu çok iyi oynuyoruz diyorsanız like atın. Atın atın atın, çok iyi oynamıyor muyuz?
Oyna, çok kötü oynuyorsak da yorumlara yazın çok kötü oynuyorsunuz diye.
Hı hı.
Biz ama size kızmayız yine de. Yine de sa- Hı hı.
Ben üzülmüyorum.
Yine de benim size saygım sonsuz.
Benim de. Arkadaşlar yani lütfen like atın. Çok az like'larımız var. Abonelerimiz var.
Abone olun. Hı hı.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bizi sevmeyebilirsiniz.
Arkadaşlar bizim sevim. Evet.
Biz size zorla sevin demiyoruz yani. Sevmeyebilirsiniz. Biz size hiçbir şey yapmadık yani.
Ama biz yine de size saygımız.
Sevmeyebilirsiniz.
Sonsuz yani.
Ve sizi çok seviyoruz biz. Ama siz bizi sevmeyebilirsiniz bazılarınız. Yani videoyu kaydırabilir.
Ama bence sizin içlerinizde yine de iyiler vardır.
Tabii ki de iyiler var. İyiler var, bir de kötüler var maalesef. Neyse. Arkadaşlar videonun bitmesine çok az kaldı. otuz beş saniye, otuz dört saniye, otuz üç saniye. Ay önümü göremiyorum. Çok.
Arkadaşlar sizle saniyeyi anında sayacağız. on saniye kalın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bay bay arkadaşlar.
Merhaba. Evet arkadaşlar bu video <laughs> üç.
Aa, Nida üçüncü olmuş.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Like atıp like atıp abone olmayı, zillere basmayı unutmayın arkadaşlar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Unutmayın, sizi çok seviyoruz. Bay bay.